Kuvayi Milliye namuslu bir insanın yastığının altındaki tabancaya benzer. Namusunu korumak için herhangi bir ümit kalmadığı anda hiç olmazsa şereflice ölmeye yarar. Bu sözler Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadeleye bakış ve kavrayış derinliğini veciz bir özeti gibidir. Onun lügatında karamsarlığın izinden, askerlik ve siyaset külliyatının her satırında umutsuzluğun koyu sisisinden bahsedilemez. Gaz lambasının cılız ışığı altında, işgal ve ihanetin cirit attığı günlerde, Şişli'deki üç katlı pembe binada vakit tamam diyerek yola koyulmuştu. Ve maziden atiye hür bir çığlığı aratmayacak heyecanla şunları söylemişti. Umutsuz olmayacağız. Uçurumun kenarındayız. Bizi canlı canlı mezara atmak istiyorlar. Son bir cüret belki kurtarılabilir. Anadolu'ya geçiyoruz. on dört Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İzmir Maşatlık'ta konuşan gazeteci Hasan Tahsin Bey, boyun eğmeyeceğiz, canımızı vereceğiz ama vatanı vermeyeceğiz derken İstanbul'dan seslendirilen o son cüretin kıvılcımıyla tutuşuyordu. Mustafa'yı Kemal'e birleştiren bu iki isimden Atatürk'ün doğmasını temin eden hayat sürecinin kilometre taşları, adım adım Türkiye Cumhuriyeti'nin banisini tarih sahnesine çıkarmıştı. O bedeniyle fani, ruhuyla baki olduğunun idrakindeydi. Devleti ebed, milleti ebed müddet anlayışının canlı timsaliydi. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözüyle de idrak ettiği gerçeği vurgulamış, timsali olduğu anlayışı seslendirmişti. Hiç kuşkusuz, hiç tereddütsüz, hiç sorgusuz sualsiz diyebilirim ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin haysiyetidir. Türk milletinin hürriyet meşalesidir. Bu meşale sönmeyecek, hür ve müstakil geleceğimizi ışıtan kutlu eser ve emanetleri asla ziyan edilmeyecektir.